Bahçeci Kliniğinde tüm dünyadaki belli kliniklerde olduğu gibi yıllardan beri akupunktur ve nöral terapi etkin bir şekilde kullanılıyor. Bahçeci Kliniğinde temel bir fark aslında akupunktur ve nöral terapi yaparken telkinden de faydalanıyoruz. Bunun en temel farkı, en büyük rahatlatıcı özelliği iğne korkusu olan ve bu tedavilerden iğne korkusu sebebiyle ya da iğnenin verdiği rahatsızlıktan çekinerek uzak kalabilecek olan her anne adayını da kolayca bu tedavi içerisinde destekleyebilmek. Ve son 3 yıldır özellikle yapılan çalışmalarda gördük ki telkinle beraber işleyen süreç akupunktur ve nöral terapinin de çok daha rahat uygulanmasını sağlıyor. Ve anne adayı bize geldiğinde özellikle bu yoğun stres altında ki bu stresin çok ağır kronik hastalıklar ve hatta kanser vakalarında olduğu kadar yüksek olduğunu biliyoruz. Bizimle konsültasyon yapıldıktan sonra vakanın bu süreçte yaşadığı o stresi, o korkusu, kaygısı, endişesi, bıkkınlığı, karamsarlık, yetersizlik, eksiklik, kadın olamamak gibi çok farklı ağır travmaları ve yoğun bir şekilde yaşadığı bu sıkıntılarını kolaylıkla ve kalıcı bir şekilde kontrol altına alabilmekte ve azaltabilmekteyiz. Bahçeci Kliniğinde telkinle beraber işleyen bu süreç aslında çok daha kalıcı bir etki ortaya koyduğu için akupunktur, nöral terapi ve diğer tamamlayıcı tıp kavramı içerisindeki tedavileri bir arada aynı kişide uygulama şansımız bulunmaktadır. Bu tedavilere geldiklerinde, başladıklarında hangi aşamada olursa olsun bu desteği vermek mümkün. İstanbul'da yaşayan, kliniğimize kolayca gelebilecek vakalarda ideal olan 6-7 hafta öncesinde bu desteği verebilmek. Hele ki hormonal dengesizlikler söz konusu ise. Bununla birlikte eğer yurt dışından geliyorsa ya da İstanbul dışından geliyorsa ve sadece tüp bebek sürecine girdiği ikinci, üçüncü günlerden itibaren bizim kliniğimize geliyorsa bu dönemde de bu desteği vermek mümkün. Ve bu destek aynı zamanda transferden önce ve transferden sonra da devam etmektedir. Eğer transfer sonrasında olumlu bir sonuç alırsak da hamilelik döneminde karşılaşabildikleri bir takım sıkıntıları ortadan kaldırmak, daha mutlu, daha keyifli bir hamilelik yaşamak ve hatta hiç benzeri olmayan muhteşem bir doğumu telkinle yaşatabilmek anlamında bu desteği de sürdürüyoruz. Tüp bebek sürecinde aslında hep kadın konuşulmakta ve anne adayının stresinden bahsedilmektedir. Ve eğer sperm elde edilebiliyorsa erkek neredeyse bu konunun tamamen dışındadır. Hatta baba olana kadar ve çocuğunu eline alana kadar bu stresin de çok farkında olmaz. Ama aslında bu bir aileyi ilgilendiren problemdir. Ve kadın ne kadar stresli olursa ol, erkeğin de bu stresi hafifletmeye yönelik ve eşine daha iyi destek olmaya yönelik yapabileceği şeyler vardır. Bu açıdan baktığımızda biz bazı çiftlere bu stres, kaygı, endişe açısından desteği karı koca olarak sürdürüyoruz. Diğer taraftan gene tüp bebek sürecinde olsa bile sperm bulunmasında ya da azospermi ile yapılan ameliyatlarla sperm bulunmasında zorluk yaşanan vakalarda bile Erkeğin sperm gelişim sürecine bakarak 2,5-3 aylık bir dönemde erkeği de bu destek tedavisi içine aldığımızda sperm hareketinde, sperm gelişiminde etkili olduğumuzu biz de gördük ve çalışmalarda bunu gösteriyor. Bununla birlikte sadece tüp bebek sürecinde değil, herhangi bir şekilde bir rahatsızlığı olan, bir sıkıntısı olan akupunktur, nöral terapi ya da telkinden faydalanabilecek herhangi bir genç, yaşlı, çocuk, erkek vakalarda bu tedaviden kliniğimizde faydalanabilmekteler.